Samet Bey Online kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni bir video ile yeni bir seri ile karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yapacağımız seri şöyle, ben size yüksek kupalardan nasıl kupa kasılır adlı seriyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Bugün daha doğrusu karşınıza bu videoyla çıkmak istiyorum arkadaşlar. İlk olarak bizim şu anda en yüksek yüksek kupamız Spike var arkadaşlar. Ben bununla başlamak istiyorum. 629 kupa. Arkadaşlar ben size yüksek kupada nasıl kupa kasılır, nasıl Türkiye sıralamasına girebiliriz? Ben size arkadaşlar bunların taktiğini söyleyeceğim. Tabi siz bunları yapmak isterseniz, yapmak istemezseniz size kalmış ama arkadaşlar tabi aramızda bu konuyu da öğrenmek isteyen umarım ki insanlar vardır diye düşünüyorum. Hep birlikte başlayalım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim şimdi öncelikle. Yüksek kupadaysanız çift hesaplaşma modunda yanınızdaki karakteri, yani arkadaşlar şu hesaplaşmayı tek yapmak yerine çift yapmak sizin için her zaman daha mantıklı arkadaşlar. Çünkü tek yaparsanız arkadaşlar ölme şansınız daha yüksek ama çift yaptığınız zaman arkadaşlar bir şekilde 5 tane takım oluyor ve çok çabuk puan alma şansına sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Hep birlikte başlayalım, görelim. Şu anda benim yanıma Leon verdi. Ben Leon'la oynayacağım bu elde. Güzel, Leon güzel karakter. Leon ve Spike de şu an sağlam bir oyuncumuz var. Şu an sağlam bir elimiz var. Bu elde ben kolay kolay maçı vereceğimizi düşünmüyorum. Ama hep birlikte oynayalım, görelim. Bakalım. Orada Surge vardı, Leon vardı. Sıkıntı yok, önemli değil. Olsun, ben gene bunları aldım. Ben gene bunları aldım. Ben de şu an çünkü Spike olduğu için ben kolay kolay kimseyi yanıma yaklaştırmam. Ama orada bir şey vardı, onu fark ettim. Siz söyleyin. Sen nereye geliyorsun ki buraya? Sen şu an buraya gelemezsin. Arkadaşlar her zaman dediğim gibi yapmamız gereken tek şey ise rakibi yanımıza yaklaştırmamak arkadaşlar. Arkadaşlar yapmamız gereken tek şey rakibi yanımıza yaklaştırmamak ve tabi pusması olabilecek bir haritada arkadaşlar pusmak. Mesela ben şu an buraya pusacağım biraz. Ben şu an buraya biraz pusacağım. Çünkü orta biraz böyle sakinleşsin. Kalan takım sayısı 3 olsun arkadaşlar. Kalan takım sayısı 3 olduğunda ben de çıkacağım diyeceğim ve 3 oldu arkadaşlar. Biraz daha pusayım. Erken oldu 3. Hemen ben biraz daha pusmak istiyorum. O zaman çıkarım. Şimdi bu adam buraya gelip durursa benim yerimi belli eder. Bu adam gitsin yine gelmesin buraya geri. Oo güzel. Orada güzel kapışma oluyor. En azından artı 2 verdiği zaman 629 kupada artı 7 kupa almış olacağız. Bu da güzel. Oba, orada bir kaçamak oldu. Orada bir mevzular oldu.
Vur onu, vur, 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 vur. Adamsın. Adamın dibisin sen. Adamın dibisin sen. Baba, ooo, çok kötü oldu. Baya baya kötü oldu. Olsun. Şu anda Surge kaldı. Şu an Surge ve hop hop aldı. Surge aldı onu. Surge onu aldı. Surge bırakmaz onu. Surge onu bırakmaz. Arkadaşlar ilk maçımızı artı 7 kupayla yaptık. Arkadaşlar size anlatmak istediğim mevzuyu gördünüz değil mi? Yüksek kupalarda genelde çift hesaplaşma bu şekilde bir size kupa kasmaya yardımcı olacaktır arkadaşlar. Ben şimdi size bir kez daha çift hesaplaşma oynamak istiyorum. Hep birlikte başlayalım. Bundan sonra da size ben bir elde savaş topuyla oynayacağım. Savaş topuyla size göstereceğim. Yüksek kupalarda nasıl kupa kasılır Brawl Stars'ta. Ben size bir de bunu göstereceğim arkadaşlar. Hep birlikte başlayalım, izleyelim, görelim. Ben Spike'ı seviyorum. Spike oynaması güzel bir karakter. Zevkli bir karakter. Spike ne bileyim oynanacak bir karakter. Bu yüzden orada bir adam var sanki ya. Allah Allah. Şurada adam var. Yanlış yaptım baba. Of, bitmedi be. Adamlar iç içe geziyor be. Arkadaşlar benim burada amacım ben pusayım. Ben biraz pusayım ama karşı rakibim şu an benim elemanım şu an Mike olduğu için biraz pusmak istemiyorum. Şu an bu bölüme göre çok güzel bir karakter. Bu yüzden pek pusmak istemiyorum arkadaşlar. Ya bunlar var ya, canına susamışlar ha. İki tane olmuşlar. Yani iki tane olmuşlar orada. Şu an benim yanımda Mike olduğu için bu adam da 10 seviye Mike ve iyi oynuyor, onu fark ettim. İyi oynadığı için de pek pusmak istemiyorum. Ama ben şu an o Mike'ı kaybettiğim anda benim işim bitmiştir. O yüzden ama burada kötü bir oyuncu yok. Oba. Üç yerden baskı yedim bak. Heh, süper, tamam. Şu an buraya kaçtım, süper oldu. Hop hop. Of be, ulan ne oldu öyle be? Herkes kim kimden ben bilmiyorum ki, herkes birbirine girdi. Herkes birbirine girdi. Arkadaşlar ben size de şimdi bir de tek hesaplaşma açacağım bir de arkadaşlar. Tek hesaplaşma modunda ben size bir de göstereyim nasıl oynanacağını. Bir de orada arkadaşlar kupa kasalım. Yani arkadaşlar tabi çift hesaplaşma ve tek hesaplaşma olarak size kalmış bir şey ama arkadaşlar burada benim anlatmak istediğim şey size hani pusarak arkadaşlar yüksek kupalarda da hani emin olun ki düşük kupayla yüksek kupa arasında çok da fazla fark yok arkadaşlar. Arkadaşlar pusarak ve karşı tarafın skill'lerini kesinlikle yemeyerek rahat bir şekilde kupa kasma şansınız çok yüksek arkadaşlar. Yani anlatmak isteyeceğim şu an olay size bu arkadaşlar. Arkadaşlar gerekirse kutuyu almayın. Arkadaşlar gerekirse puan almayın. Ama arkadaşlar kesinlikle skill'leri yemeyin. Çünkü her zaman skill yemek sizin için en büyük ama en büyük dezavantaj. Çünkü arkadaşlar bakın skill yemeyin derken arkadaşlar hani bir tane skill yediğiniz zaman kaçmayı bile arkadaşlar denemeyin. Çünkü arkadaşlar bir skill yediğiniz zaman herkes sizin üstünüze gelecektir arkadaşlar bir şekilde. Hani bir skill yediğiniz zaman herkes sizin üstünüze gelecektir. Ve bir skill yiyen insan otomatik olarak korkuyor. Karşı rakip de sen korktuğun zaman senin üstüne daha fazla geliyor ve seni bırakmıyor hiçbir şekilde. Seni bırakmadığı için de diyor ki kendi kafasından ya diyor bu oynamayı fazla, bu diyor fazla oynamayı bilmiyor diyor. Ben bunu biraz saldırayım diyor, ben bunu alırım diyor. Kendi kendine bunu söylüyor ama işte arkadaşlar siz skill yemediğiniz zaman karşı rakip istediği kadar güçlü olduğu zaman olsa bile bir şekilde sizi yenemez. Daha doğrusu sizi bırakır. Sizle çok fazla uğraşmaz. Uğraşmak istemez. Çünkü diyor ki ben bunu öldüremem diyor. Bu adam iyi kaçıyor diyor. Ben buna en iyisi saldırayım, başka saldırıya geçeyim diyor. Of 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 of. Arkadaşlar ben size böyle göstermek istiyorum ama şu anda öldük. Ben bir daha size açacağım bu şeyi. Arkadaşlar orada şans eseri öldük. Ben şimdi size bir daha açacağım bu bölümü. Orada bir tane Bibi var. Bibi de kendi kendine ayak yapıyor ama. Tamam, daha bu bölümde kolay kolay ölmem. En azından orada öldük ama. Çünkü orada habersiz öldük. Benim de haberim yoktu. Bu elde çünkü biliyorum kimin şu anda nerede olduğunu. O yüzden bu elde kolay kolay öleceğimi düşünmüyorum. Arkadaşlar yüksek kupalardan nasıl kupa kasılır sorusuna arkadaşlar bu şekilde ben size yanıt vermek istiyorum. Yani arkadaşlar karşı tarafın skill'lerini kesinlikle yemiyorsunuz. Kendi olduğunuz, kendi başladığınız bölümden fazla başka bölümlere gitmiyorsunuz. Arkadaşlar fazla gezmiyorsunuz. Bunlar yani şu an bunlar başka bir şey yok arkadaşlar. Fazla gezmiyorsunuz arkadaşlar. Yüksek kupalarda çünkü herkes pusar. Arkadaşlar çünkü yüksek kupalarda herkes pustuğu için gezdiğiniz anda bir anda kafanıza böyle bir Leon vurur. Spike vurur. Mortis vurur. Surge vurur. Yani arkadaşlar bir anda kafanıza bir şey gelebilir. Hele El Primo vurur. En kötüsü Darryl. Darryl bir anda kafanıza gelir, kafanıza vurur. Yani haberiniz bile olmaz. Aynı bu şekilde.
Şu anda 4 kişi kaldı arkadaşlar. Ben tabi o kırmızı, o yeşil bulutların hiçbir şekilde bizim buraya doğru gelmesine yakın gideceğim. Onun haricinde ben buradan uzaklaşmayacağım. Çünkü şu anda gitmek istemiyorum. Zaten şu anda bizim Spike puanımız şu an 5. Hani bu 5 puanla sağlam bir şekilde bir şeyler yapabiliriz yani. Adam ölmüyor lan. Adam ölmüyor. Helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun lan. Adam güzel oynadı. Helal olsun. Arkadaşlar bu şekilde kupa kasma şansınız çok fazla yüksektir arkadaşlar. Ben size bunu da gösterdim. Ben şimdi size bir kere de savaş topunda nasıl yüksek kupalarda kupa kasabilirim sorusuna cevap vereceğim. Arkadaşlar artı 650 kupaya yaklaştık. Yani daha doğrusu artı 650 kupada nasıl savaş topunda kupa kasılır sorusunu ben size şimdi yanıtını vereceğim. Hep birlikte izleyelim, görelim arkadaşlar. Şu an tek dezavantajımız orada bir bombacının olması. Bu çok bizim için çok sıkıntı bir şey. Ama bizde de şu anda şey var ya, gene var ya, bu gene çok işe yarıyor. Bu yüzden dedim ki istediğim şey şu. Yani bombacı mülayim olsa bile bizim için gerisi önemli değil. Ben bilerek skill yemek istemiyorum. Bilerek skill yemeden hoppa, bu çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Kaç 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 kaç. Tamam, süper süper süper. Arkadaşlar benim amacım skill yememek. Zaten ben skill yemeyince o gol bir şekilde gelecek oraya. Ben bu yüzden arkadaşlar yüksek kupalara skill yememeye çalışıyorum. Oba of. Bu kötü oldu.
Arkadaşlar beni izleyin. Sadece beni izleyin. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Yani skill yemeden bir şekilde siz bu eli alma şansınız çok fazla yüksektir arkadaşlar. Karşı rakip pro değilse tabii. Ben niye oraya uçtum ya? Ben niye oraya uçtum ya? Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi skill yemeden bir şekilde rahat bir şekilde kupa kasma şansınız çok yüksek.